Ortaya çıkmasa bari.
Niye çıksın ki? Kendim aramadım sonuçta çocukları. Haberi kimse benden duymadı. Ben sadece çıktım yalanladım. Benden şüphelenmezler.
Haklısın.
Yalnız fotoğrafları çeken çocuğun da hakkını vermek lazım. Çok güzel çekmiş ya. Sana da çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun bana.
Ya oldum da ne yapmaya çalıştığını anlamadım ki. Bir ilişkimiz var diyorsun, bir yalanlıyorsun.
Kainatın güvenini kazanmaya çalışıyorum. Kafayı çalıştırsana biraz. Hemen hallederim dedim. Çıktım konuştum. Yok öyle bir şey dedim. Anında inandı bana. Gerçi bu haber başka işlere de yaradı. O ayrı.
Benimle konuşmayı kabul ettiğin için sağ ol. Aslında sabah konuşacaktım ama fırsat olmadı.
Lafı ağzıma tıktın diyorsun yani.
Yok öyle değil. Sinirliydim biraz. Can bak, benim Ege ile aramda hiçbir şey yok. Olmadı olmayacak da. Sen nedenini çok iyi biliyorsun. Çünkü ben seni...
Aa, siz Ege'nin sevgilisi değil misiniz?
Evet o. Ne?
Ay ben sizi çok yakıştırıyorum. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Bir saniye.
Lütfen. Biz de bir tane çekilebilir miyiz? Bir de selfie almamız mümkün mü? Çok teşekkürler.
Çok sağ ol kardeşim.
Eyvallah. Şimdi haberleşiriz.
Kolay gelsin.
Memo nakit parayla çalışan bir müessesedir abiciğim. Arada bir yükleme yapmazsan tutukluk yapar, ağzı gevşer. Sonra da tuttuğu sırları birer birer ortaya döker. O zaman da ortalık karışır.
Allah Allah. Oğlum sana para vermedik mi biz? Tamam işte geri kalanını cebe atmayacağız herhalde. Onu da vereceğiz.
Abiciğim ben taksit sistemiyle çalışmıyorum ki peşin çalışıyorum. Bak ne yaptım biliyor musun? Gittim o beğendiğim tableti ayırttım. Ha orada bir de telefon beğendim, onu da ayırttım. Ben istediklerime kavuşmazsam ne olur biliyor musun? Sinirlenirim. Allah sinirlenince de
Tamam tamam anladık. Vereceğiz paranı. Yeni haber var mı bari?
var ama senin için A kalitede değil. Yani içinde kainat yok. Özgür'le Almila sevgili olmuş.
Başka?
Vallahi şimdilik bu kadar. Sen parayı getir, ben de haberi.
Tipe bak.
Babacığım, ben senin ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Ama vallahi inan öyle bir şey yok. Hepsi yalan dolan.
Tamam.
Ne tamam?
Daha önce söylemiştin zaten. Bir şey eklemene gerek yok. Ben biraz uzanacağım içeride.
Anne nesi var babamın?
Vallahi bilmiyorum ki kızım. Yani canı bir sıkıldı ama bana da bir şey anlatmadı.
Benim de haberim yok abla.